Canım oğlum benim, gel seni bir öpeyim. Mua! Olamaz, keskin nişancı.
Hayır.
Olamaz, oğlum çabuk takip et beni.
Baba kimdi o adam? Neden bizi vurmaya çalıştı?
Soru sorma, takip et.
İkisini de öldürün.
Koş oğlum koş çabuk. Al bu silahı bebek asker, lazım olacak. Çabuk takip et beni, arkamdan sakın ayrılma. Koş çabuk, olamaz. Ha! Hadi çabuk gidelim buradan.
Dikkat et baba.
Olamaz. Koş oğlum, hızlı ol. Hadi oğlum çabuk çabuk.
Dikkat et baba.
Ha! Şehri terk edelim. Hızlı koş oğlum.
Baba bu adamlar kim? Neden saldırıyorlar bize?
Soru sorma, koş.
Baba işte orada.
Ha! Hemen gidelim buradan, koş. Aa! Hadi hadi çıkalım. <laughs> Aa, ayağım. Dur. Abone olup like atmayı unuttun. Lütfen dostum, kardeşim, abim, ablam. Abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımızı izleyip eğleniyorsunuz öyle değil mi? Bari bu dediklerimi yapın lütfen. Abone olduysanız ve like attıysanız videomuza devam ediyoruz. Sakın unutmayın.
Kaçamazsın.
Bebek asker oğlum git çabuk, bırak beni.
Hayır baba sen de gel.
Oğlum git, yaralıyım. Şehir dışında Aslı ve bebek polis seni bekliyor.
Babacım bırakmam seni, hayır.
Bir silahım daha var. Git diyorum, git. Başımın çaresine bakarım. Çabuk kaçın buradan, çabuk.
Tamam babacım dikkat et.
Aa, gelin bakalım buraya.
<laughs> Ha, anne.
Bebek asker. Gel bu tarafa hadi çabuk gidiyoruz. Baban nerede?
Vuruldu anne, yaralı. Kaçın dedi bana.
Olamaz.
Ne yapacağız?
Çocuklar gitmemiz lazım. Her an gelebilirler çabuk. Sizi güvene almamız lazım. Yoksa bizi de öldürecekler. Koşun çabuk. Hadi hadi çabuk şu taraftan. Saklanmamız lazım. Hızlı olun. Hepimizi öldürmek istiyorlar.
Aa, çok kan kaybettim. Ha, işte geldi. Buraya kadarmış.
Yine karşılaştık Kerem.
Bak, dediklerini yapmam imkansızdı. Benden ihanet etmemi istedin.
Edecektin Kerem. Buraya kadarmış. Güle güle.
Hayır dur.
İşte geldik burası. Hadi girin şuraya çabuk.
Anne burası neresi? Bu adamlar neden peşimizde? Neden saldırıyorlar bize?
İçeri girelim, her şeyi anlatacağım. Çabuk çabuk hızlı olun. Saklanmamız lazım çocuklar, bize de saldıracaklar.
Kim bu adamlar? Ne istiyorlar bizden? Babamı orada bıraktık. Belki de öldü.
Her şeyi anlatacağım çocuklar. Geçin şöyle oturun.
Bırakın bizi. Ne istiyorsunuz bizden?
Sizden bir şey istemiyoruz. Sizinle sorunumuz yok. Şimdi sizi serbest bırakacağız.
Neden Kerem komisere saldırdınız? Söyleyin, nerede o?
Bu Kerem'le benim aramda. Sakın arkamızdan gelmeyin. Toplanın, gidiyoruz.
Fakir bunlar kim?
Bilmiyorum. Elimi çözmem lazım.
Hadi hızlı ol çabuk çöz şu elini.
İşte çözdüm.
Fakir benimkini de çöz çabuk.
Tamam tamam. İşte hepsi gitti. Hadi zengin çabuk. Kerem komiserin yanına gidelim.
Bizi de çözün.
Tamam tamam onlar gitsin, ben hallederim.
Kerem komiser buralarda bir yerlerde. İşte yerde yatıyor. Olamaz. Kerem komiser iyi misin?
Hayır yaşıyor mu fakir? Lütfen bırakma bizi.
Kerem komiser ağır yaralı. Ambulansı ara hemen. Çabuk zengin, hızlı ol.
Tamam tamam arıyorum.
Dayan Kerem komiser. Hala nefes alıyor. Zengin hadi hızlı ol çabuk.
Tamam çalıyor fakir. Hadi açın şu telefonu.
yüz on iki acil servis, buyurun.
Kerem komiser vuruldu. Belediye binasının önüne acil ambulans lütfen hızlı olun. Çok ağır yaralı kan kaybetmiş hızlı olun.
Tamam, yanından ayrılmayın, geliyoruz hemen. Gidiyoruz.
Dayan Kerem komiser. Dayan.
Fakir durumu nasıl?
Nefes alıp veriyor ama iyi diyemem. Lütfen hızlı olun.
Yetiştireceğiz, merak etmeyin. Elimden geleni yapıyorum.
Anne hadi anlat. Kimdi o adamlar?
Tamam anlatıyorum. İyi dinleyin. Eskiden daha siz doğmadan önce biz babanızla şehirde yaşarken babanızın çok borcu vardı. Borçtan dolayı ne yapacağını bilmiyordu. Sürekli bankadan gelip borcu istiyorlardı. Bir banka müdürü vardı, bizi bir rahat bırakmıyordu. Borcu isteyip duruyordu. O kadar çok borcu vardı ki Kerem artık ne yapacağını şaşırdı. Bir gün borçlarla uğraşırken bir anda eve bir adam geldi. Bu adam Kerem'e tüm borcu kapatacağını söyledi ve ona bir iş teklifi etti. Eğer ki Kerem o adama çalışırsa tüm borcunu kapatacağını söyledi. Kerem çaresizlikten kabul etti tabii. Bu adam Kerem'den sürekli birilerini öldürmesini istiyordu. Tabii Kerem ilk etapta tereddüt etmedi. Adamın dediği herkesi öldürdü.
Çünkü bu Kerem'in öldürdüğü kişiler hırsızlar, seri katiller, kapkaççılardı. Ve Kerem de acımadan hepsini öldürüyordu. Her gün o adamın dediği herkesi sırayla öldürdü. Bu adamın sözünden hiç çıkmadı.
Yoksa bu adam bugün bize saldıran adam mıydı?
Evet, aynen öyle.
Babam o adamın her dediğini yapmış. Neden bize saldırdı?
Anlatıyorum, iyi dinleyin. Bu adam bir gün Kerem'den zengin ve fakiri öldürmesini istedi. Kerem bunu yapamayacağını söyledi ama sonunda ikna oldu. Zengin ve fakiri öldürecekti. Neredeyse arkalarından ateş edecekti. Ama bunu yapamayacağını biliyordu. Çünkü zengin ve fakir Kerem'in dostu. Tabii Kerem bunu yapamayınca adam sinirlendi. Ve adam bir gün evimize geldi. Kerem'e neden zengin ve fakire vurmadığını sordu. Senin tüm borcunu kapattım. Benim dediklerimi yapacaksın dedi. Kerem onlar benim dostum, bunu yapamam dedi. Ve bu adam bizi tehdit etti. Bir gün gelecek bir keskin nişancı seni hiç haberin yokken vuracak dedi. İşte o gün beni hatırla diye tehdit etti. Kerem de kızdı tabii. Adamı evden kovdu.
Bir daha sakın geri gelme. Defol git bu şehirden. Defol.
Keskin nişancı geldiği gün beni hatırla.
Daha fazla onun dediklerini yapamazdım Aslı. Biliyorsun değil mi? Benden zengin ve fakiri vurmamı istedi.
Biliyorum Kerem, en iyisini yaptın. Ama dikkatli olmamız lazım. Ve aradan bir sene geçti. Bir keskin nişancı Kerem'i vurmaya çalıştı.
Evet, ben de oradaydım. Babam da direkt hatırladı zaten, kaçmaya başladı.
Evet, polis merkezine girdiğinde bize haber verdi. Biz hemen şehri terk ettik.
Eh yeter artık. O adamları öldüreceğim. Ve tüm bu beladan kurtulacağız.
Bebek asker geri gel oğlum.
Hepsini öldüreceğim, hepsini.
Oğlum geri gel lütfen.
Hiç kimse babamı tehdit edemez. Babacığım. Aa!
Olamaz, o ses neydi? Hayır bebek asker oğlum.
İşte oyda. Bu işini kardeşim.
Geber! Vuydum onu.
Bebek asker komutanımız da vuyuldu. Helikopteri indiriyorum, sıkı tutun. Hemen hastaneye yetiştirmemiz lazım onu. Hadi taşıyın çabuk kardeşim, hızlı olun.
Tamam hazırız. Haydi gidelim.
Dayan bebek asker. Dayanın komutanım lütfen. Hastaneye gidiyoruz, sıkı tutunun. Bebek askeri hemen hastaneye yetiştirmemiz lazım. Olamaz, kamera kayıtlarına bak. Dışarıda kardeşim bebek askeri vurdular.
Hayır bebek asker oğlum.
Hayır! İntikamımı alacağım. Anneciğim, bu adamları durdurmamız lazım. Kardeşimi vurdular. Sorarım şimdi size.
Asansörle gizli bölgeye inelim.
Oğlum yapma. Bir sen kaldın. Seni de kaybedemem.
Merak etme anne, bana bir şey olmayacak. İnelim aşağıya. Dayanın, hastaneye gidiyoruz, az kaldı.
Bebek asker, komutanım. Ne olursunuz bırakmayın bizi. Daha hızlı git lütfen, ölecek o.
Elimden geleni yapıyorum kardeşim. İşte geldik. Makineye giriyorum anneciğim.
Oğlum dikkatli ol. Daha önce kullanmadık bunu.
İşe yarayacak anneciğim, inan bana. Giriyorum. Hazırım.
İnanmıyorum. Oğlum iyisin değil mi? Bir şeyin yok ya.
İyiyim anneciğim, bir şeyim yok. Güçlü hissediyorum.
Lütfen dikkatli ol. Sen de vurulma.
Merak etme anne. Kardeşimin ve babamın intikamını alacağım. Gidiyorum şimdi. Lütfen arkamdan gelme anneciğim.
Oğlum senin de vurulmanı istemiyorum.
Güven bana, bunu başaracağım.
Dikkatli ol, yalvarırım. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum anneciğim, gidiyorum.
Evet, gel bakalım. Kardeşin gibi sen de gideceksin.
Hepsini öldüreceğim.
Olamaz.
Güzel, refleksler çok iyi.
Olamaz, o ses neydi? Bebek polis!
Ha, anneciğim.
Oğlum iyi misin? Bebek polis, o silah sesi neydi?
İyiyim anneciğim, endişelenme. Adam orada, vurdum onu.
Korkuyorum oğlum, ne yapayım?
Anne, gizli bölgeye git, sakın çıkma. Bu işi halledeceğim, söz veriyorum.
Olmaz, ben de seninle geleceğim.
Ama anne.
Geleceğim diyorum, o kadar.
Tamam anne, çabuk gidelim o zaman, koş.
Geliyorum. Tek başına seni gönderemezdim oğlum.
Zamanında Kerem'le bir anlaşmamız vardı. O bu anlaşmaya uymadı. Artık ölüm vakti geldi. Anlaşmaya uyup dediklerimi yapmadığı için tüm ailesini vuracağız.
Evet patron, zaten iki tanesi hastanede. Kerem'i ve bir oğlunu vurduk. Geriye sadece karısı ve bir oğlu kaldı.
İlla ki hastaneye gelecekler. Onları o zaman vuracağız.
Evet, hastanede pusu kuralım.
Yapalım şu işi patron.
Şimdi uzaktan izleyelim. Geldikleri gibi vuracağız.
Keskin nişancılar, beni duyuyor musunuz?
Evet patron, yerimi aldım, bekliyorum.
Güzel, yerinizden ayrılmayın.
Bankanın önü bende patron.
Şehir merkezi bende.
Ben de şehir merkezini gözlüyorum.
Güzel, yerlerinizde kalmaya devam edin. Onları görürseniz sakın ateş etmeyin. Hastaneye girdiklerinde saldıracağız. İçeride hepsini öldüreceğiz.
Patron, gördüm onları. Ateş etmiyorum. Belediye binasının önündeler şu anda, koşuyorlar. Benim de şu anda görüş açımdalar. Hastaneye doğru koşuyorlar patron. Ateş etmiyorum.
Evet, sakın ateş etmeyin. Hastaneye girmelerini bekleyin.
Hadi anne hadi, hızlı ol, daha hızlı. Hemen hastaneye ulaşalım, koş.
Geliyorum oğlum, dikkatli ol.
Kimseler yok anne, çabuk hızlı ol. Hadi hadi çabuk anne, daha hızlı.
Geliyorum oğlum, geliyorum.
Patron, ikisi de içeride.
Güzel, diğerleri girin içeri çabuk.
Hadi hadi çabuk.
Giriyoruz.
Koş anne.
Oğlum, he? Olamaz.
Hayır.
Oğlum ne yapacağız şimdi? Bebek polis.
Anne git çabuk.
Dikkat et. He? Siz de mi buradaydınız?
Aslı polis.
Tuzağa düşürdüler. Hepimizi öldürecekler.
Ne?
Sessiz olun.
İşte geldim. <laughs> Pelerin çok yakışmış ufaklık. Çekil önümüzden, seni en son öldürelim.
Buradan geçmek için ilk önce beni yenmeniz lazım.
Kaçalım buradan, kaçalım çabuk, gelin hadi. Hızlı olun, gidelim.
Hayır, bebek polis orada.
Hayır fakir, kaçmıyoruz.
Öldürün şunu.
Yerinizde olsam bunu yapmazdım.
Bırakın onu. Ne istiyorsunuz bizden? Rahat bırakın bizi.
Aa, ne güzel, hepsi sıraya dizildi. Çok güzel bir aile tablosu. Hazır olun, resminizi çekiyoruz.
Eee?
Ateş! Hayır, olamaz.
İnanmıyorum. Ne yaptın sen bebek polis?
Buraya kadar. İşte bu. İntikamımızı aldım. İşte bu. Gördün mü anneciğim? Sana demiştim. Hepsini öldürdüm.
Dikkat et.
Ha? Buraya kadar. Korkacak bir şey yok. Hallettim.
İnanılmazsın.
Gerçekten bunları nasıl yapıyorsun?
Meslek sırrı diyelim. Buraya kadarmış, bitti.
Oğlum, sonunda kurtulduk.
Hadi artık içeri girelim. Babamı ve kardeşimi görmek istiyorum.
İşte buradalar. Hala yatıyorlar, uyanmamışlar.
Durumları çok iyi, merak etmeyin.
Keşke uyansalar. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Hı! Hı!
Ne oluyor be?
Uyandılar, duaların kabul oldu.
Baba!
Çok garip bir rüya gördüm. Rüyamda bebek polisin her yerinden silah çıkıyordu ve bir sürü adamı öldürüyordu. Rüya işte. Saçma sapan bir rüya.
<laughs> Baba aslında rüya sayılmaz yani.
Ne oluyor be? Oğlum indir şu silahları, ne yapıyorsun?
Tamam baba, sakin ol.
Oğlum şeytan dolduracak, çek şu silahları. Evet, sonunda hastaneden kurtulduk. İyileştik artık.
Nasıl hissediyorsun Kerem komiser?
İyiyim iyiyim, merak etmeyin.
Kerem komiser, neden saldırdılar sana? Anlat bir.
Fakir, bu adamlar benim borcumu ödedi. Daha sonra bana istedikleri her şeyi yaptırmaya başladılar. En son benden sizi öldürmemi istediler.
Ne?
Ne? Gerçekten mi Kerem komiser?
Evet ama bunu yapamazdım. Size ihanet edemezdim.
Kerem komiser, sen bizim gerçek dostumuzsun. Bize ihanet etmedin Kerem komiser.
Seni seviyorum. Sağ ol dostum fakir. Ben de sizi seviyorum.
Bundan sonra borcun falan olduğunda ilk önce bizden iste. Biz dostuz Kerem komiser, bunu unutma.
Haklısın dostum. Hata yaptım.
Kerem komiser, kendini asla mahcup hissetme. Herkesin paraya ihtiyacı olabilir. Biz her zaman birlik olursak düşmanlarımız asla bize yaklaşamaz.
İzleyin şimdi beni.
Bebek polis kardeşim, harikasın. Süpersin süper. Sen benim hayatımı kurtardın kardeşim benim.
Sana bir şey oldu diye çok korktum abi. İyi ki iyileştin. Tekrar aramızdasın.
İstersen yeni komutan sen olabilirsin kardeşim. Hayatımı kurtardın.
Hayır, bunu istemiyorum. Buraya komutan olarak sen seçildin. Buranın komutanlığını sen hak ediyorsun.
Canım kardeşim benim. Seni çok seviyorum. Hayatımı kurtardın benim.
Ben de seni seviyorum. Artık birlikte daha güçlü olacağız.
İşte bu be! Helal olsun size!
Her neyse, hadi kardeşim. Artık bizi eğitin. Biz de sizin gibi güçlü ve yetenekli olalım.